Mehmed Fetihler Sultanı yeni bölümlerinde ünlü alim Tokatlı Lütfi'yi izlemeye başladık. Biz de bu videomuzda Molla Lütfi kimdir ve nasıl ölmüştür sorularına yanıt verelim. Tokat'ta doğan ve Molla Lütfi namıyla meşhur olan Lütfullah'ı Tokati, Deli Lütfi ve Mevlana Lütfi gibi ad ve lakaplarla da bilinir. İstanbul'a giderek Sinan Paşa'dan mantık, felsefe ve kelam dersleri alan Molla Lütfi, daha sonra hocasının icazetiyle bu sırada İstanbul'a gelen Türkistanlı alim Ali Kuşçu'dan matematik ilimleri okumuştur. Sinan Paşa'nın vezirlik mevkiine yükseltilmesinin ardından Saray Kütüphanesi Hafızı Kütüklüğüne getirilen Molla Lütfi, burada iken Fatih Sultan Mehmet Han ile şakalaşacak kadar yakın dostluk kurmuştur. Sinan Paşa'nın Fatih'in gözünden düşüp Seferihisar'a sürülmesi üzerine Molla Lütfi de bir vefa örneği olarak hocasıyla birlikte sürgün mahalline gitmiş, Fatih'in vefatından sonra İstanbul'a dönmüştür. Sırasıyla Bursa, Filibe, Edirne ve İstanbul'da müderrislik görevini yürütmüştür. Taşköprizade'nin ifadesiyle Molla Lütfi hem kendi dönemindeki hem de geçmiş devirlerdeki ulemayı ve eserlerindeki hataları göstererek onları en üst perdeden eleştirmiştir. Dolayısıyla bu çevrelerde Molla Lütfi'ye karşı bir kıskançlık ve düşmanlık oluşmuş ve bu muhalif çevre kendisinden kurtulmak için fırsat kollamaya başlamıştır. Kendisinin namaz aleyhinde açıklamaları olduğu dedikodusu da böyle başlamış ve Sultan ikinci. Bayezid'e kadar ulaşan bu dedikodu üzerine padişah doğru olma ihtimalinin uzak olduğunu düşündüğü bu konunun araştırılmasını emretmiştir. Bu ferman üzerine tanınmış alimlerden Mevlana Hatipzade, Mevlana İzari, Mevlana Eftalzade, Mevlana Ahaveyn ve diğer ileri gelenlerden oluşan bir mahkeme heyeti oluşturulmuştur. Molla Lütfi, bütün bu suçlamaları kesin bir dille reddedip bunun doğru olmadığını söylemiş ancak heyeti ikna edememiştir. Taşköprizade, yaklaşık iki yüz kişinin Molla Lütfi'nin aleyhine şahitlik ettiğini belirtir. Mahkeme heyeti, şahitlerin şehadetleri şer'an makbuldür diyerek kendisinin katline karar vermiştir. Dinden çıktığı suçlamasıyla yargılanan Molla Lütfi, yirmi üç Ocak bin dört yüz doksan beş tarihinde İstanbul'da At Meydanı'nda öldürülmüştür. Ondan söz eden kaynakların çoğu, isnat edilen dinden dönme suçlamasının iftiradan ibaret olduğu noktasında birleşirler. Taşköprizade'nin verdiği bilgiye göre, Molla Lütfi, katledileceği yere götürülürken, yol boyunca toplanan Müslümanların duyacakları şekilde, kendisinin Allah'ın birliğine inandığını, onun emir ve nehilerine uyduğunu, kalbinin zendeka ve ilhat lekesinden pak olduğunu tekrarlayarak kelime-i şehadet getirmiştir. Muhaliflerinin kurgusuyla katledilen Molla Lütfi'nin talebelerinden başta Kemal Paşazade olmak üzere birçok ünlü isim Osmanlı ilim hayatında mühim rol oynamışlardır. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.